Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Dead Cells ile karşınızdayım. Dead Cells nedir diye sorarsanız bir roguelike oyun. Hani tam olarak tanım istiyorsanız ölüp ölüp en başta doğduğunuz tarzda oyunlar olur ya. O tarz bir oyun, çok severim kendisini. Şurada etrafta barışçı, tamam benim. Geç geç. Hadi bakalım. Dilimi yuttu, konuşamıyorum, hadi. Buradan bir silah seçeceğiz. Oyunu çok eskiden oynamıştım. O zamanlar tabi DLC'leri falan almamıştım. Şu an DLC'leri alıp bir oyunu test edeceğim. Uzun zamandır da oynamamıştım. Ve bir gidelim bakalım. Ve hala RB'le takla atmaya çalışıyorum. Mükemmel ya. Dur bakalım. Abi çıkamadım ya. Niye çıkamıyorum ya? Heh, gel bakayım. Çok güzel. Sana biraz takla atmam gerekecek. Hayır. Abi o hasar yeme işte ya. Güzelim hasarı yedik. Şu bombacıdan nefret ediyordum ben. Gel bakayım, 2 dakikada hallederim seni. Güzel, ruhlardan toplayabiliyoruz biraz. Oyunun aksiyonu aşırı iyi. Çok hızlı bir oynanışı var. Ve çok böyle sistem gerektirmeyen tarzda bir kafası da var oyunun. Ben bir çıkalım bakalım. Büyük ihtimal buradan gitmem gerekecek. Güzel. Aa, ben nereden gideceğim? Ana. Ha, tamam, ne yapıyorum ya? Double jump unuttum bir an. Buradan çıkamam. Çıktım. Tamam. He, bu kalkan. Hiç kalkan almayı da sevmiyorum bu oyunlarda ya. Ben pataküte dalacağım abi. Böyle vuracağım kafa göz. Hop, sen atlayabileceğini mi zannediyorsun bana? Çok güzel abi. Aksiyonun hastasıyım bu oyunun ben ya. Tamam. Yeni ekipmanlar açtıkça daha da oyun açılacak. Her seferinde daha güzelleşecek. Hop, taklama atarım, seni keserim. Burada gizli odalar oluyordu genelde. Olmuyormuş. Buradan buraya çıkabilecek bir karakter ya. Oğlum hiç anlamıyorum, çıkıp çık. Aha, kan kılıcı geldi mesela. Çok güzel. O kan kılıcını ruh ödeyerek açacağız şimdi. Şu sağ altta gördüğünüz mavi şeyle. Güzel güzel komboları uçuruyorum şu an havada ben ya. Aha. Ne geldi? Oy, bu ne? Közler. Ha tamam, hatırladım ya. Alev. Tamam. Unutmuşum, oyunu unutmuşum. Şaka maka galiba oyunu unutmuşum yani. Bunu açamıyoruz sanırım henüz. Aynen. Onu açmak için bir boss fight geçmemiz gerekecek. Gel bakalım. Aha. İşte bu. Ben şu anda kırmızıyı arttıracağım. Bundan 3 tane yetenek arttırma seçeneği veriyor. Ben kırmızı kılıçların gücünü arttırmaya odaklı oynayacağım. Ve her el sıfırlanıyor. Sadece aldığınız ekipmanlar sizinle beraber geliyor. Bu iş yapar bu arada. Elektrik atıyordu sanırım bu. Bu da iş yapar. Hop hop. Abi. Yaptığım şey. O niye kırmızı oldu?
Efekt veriyordu sanırım ya. Anlamadım ama. Hop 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 hop. Tamam. Tamamdır, mükemmel. Burada odam var. O da yokmuş. O zaman dümdüz devam. Buradan. Mahkum mesiresi gitsem mi ya? Dur. Mahkum mesiresi önce bu haritayı biraz daha dolaşmak istiyorum ben. Bak altta güç parşömeni kaçırmışız mesela. O güç parşömenleri önemli abi. Şuna bas, gene kırmızı gidiyorum ben. Tabii hep aynı şeyi basarsanız şu da var. Bu sefer kazandığınız şeyler azalıyor. Güçler azalıyor. Can daha doğrusu. Çünkü ilk başta %35 veriyor, sonra %20'ye düşüyor. O yüzden farklı renk ekipmanları toplamak da sizin işinize yarayacaktır. Tamam, burada artık yapacak bir şeyim kalmadı. Buradan yukarı çıkabiliyor muyum acaba? Son bir oraya bakalım. Oradan da çıkamıyorsak, aynen çıkamıyormuşuz. O zaman mahkum mesiresine doğru bir yolculuk yapalım. Oyun Türkçe bir de. En güzel özelliklerinden birisi o. Hop hadi bakalım. Mahkum mesiresi hücreler nadir ve değerli bir kaynaktır. 2 dakikada tamamlasaydık mesela bu kapıyı açacaktım. Burası sanırım 30 tane yaratık öldürürsek açılan odalardan birisi. Oo çok güzel. İşte buz bombası var, bir de dengeli bıçak. Ay bu çok iyiymiş. Al gitsin. Tamam. Tamam. Mükemmel. Ben şimdi bir güzel yargımı dağıtırım. Bu abimiz de işte koleksiyon. Bu etraftan topladığımız şeyleri açmamıza yardımcı oluyor. Şu anda sadece şifa şişesi açabiliyorum ki en önemlilerinden birisi zaten. Altın rezervi. 500 para almamızı sağlıyormuş. Açalım. Şu kan kılıcını açalım. Artık bizde olsun. Oyun başında da versin bize bunu kılıcı. Onun dışında çanta bak bu bende yoktu. Yedek bir silah da... Aa! Bak benim zamanımda yoktu mesela bu. Tabii de kan kılıcını almayacağım. Burada kombolar var. Ben her zaman Yitgarorus Liox'u alırım. Ekstra bir can veriyor size resmen. O çok güzel. Gel bak. Evet. Daha duvardan tırmanamıyorum. Hayda tamam hatırladım. Şöyle bir sıkıntı var. Hop tamam. Orada gördüğünüz şey bunları kalkanı resmen. Ve şunlar da suikastçıydı. Çok hızlı hareket ediyorlardı. Oo tekme kazandım. Şu oyunda tekmelerin hiçbirini kullanmadım ben ya. Hepsi boş beleş geliyordu bana. Hop. Al şunu. Ben niye aşağı atlayamadım ya? Hop. Oy çok güzel vurdum, bir şey diyeyim mi? Oğlum çok kritik. Bu silahın özelliği neydi? Ha, 10 vuruştan sonra kritik yapıyor. Hop tamam. Onu yemeyelim de. Bu çiçek anahtar aslında.
Şöyle. Hadi. Tamam. Bahçıvanın anahtarı. Bu yoktu sanki bendeyken. Dur bakayım. Derini canlı canlı cesur ve korkusuz. Kırabiliyor muyum acaba bunları falan böyle? Abi kırılmıyor. Burası kapı da. Şu yukarıda bir şey var mı? Yok. Bunlar dikenler, aman diyelim değmeyelim. Hop tamamdır, çok güzel. Aa, bunu açabiliyor muyum acaba ya? Açamıyorsam kötü. Bakayım. Daha gücü kazanmamışım. Alt odalara gidemiyorum. Buradan dur, önce şunu bir kırayım. Dur kırayım, bu sıkıntı yaratır bana. Tamam. Hop açalım bakalım gücümüzü. Biraz daha mı kırmızı odaklı oynasam? Olabilir. Biraz daha kırmızı odaklı oynayabilirim. Ben alt kata ineceğim zaten önce. Benim işim alt katta. Direkt böyle gidersek daha hızlı gideriz. Oo. Dur şunu kır. Tamam. Hadi. Güzel. Abi özlemişim şu komboları ya. Vallahi diyorum. Hop. Abi onu nasıl yedim ben? Yediğim şeye bak. Diyeceksiniz abi niye yetenekleri falan kullanmıyorsun? Buradan girebiliyor muyum? Giremiyorum büyük ihtimalle. Önce bir ilk boss'u yenmem gerekiyor. İlk boss'tan ziyade bir defa boss'u yenmem gerekiyor. Doğru hatırlıyorsam bu oyunda boss'u onlarca kez yenmenize rağmen bir şekilde devam ettirebiliyorsunuz. Eskiden böyle bir şey yoktu işte. Hayır dur dur dur. Can basmayacağım, can basmayacağım. Abi. Oğlum seni... Bir dakika, niye kullanamıyorum ben ya? Ha... Ya abi LT'ymiş ya. He, basılı tutmam gerekiyor bir de içmek için. Hayda. Ben vallahi unutmuşum ya. Hasar yemedik iyiydi be. Hop. Tamam. Allah'ım tilt oldum. Unutmuşum resmen oyunu. Aha. Ne geldi ne geldi. Ay bu çok güzel bir şeydi ya. Düşmanları donduramıyorum bak. Donmuş ok şeyim olsa iş yapar da. Şunu alayım. Ne de olsa böyle ok atabiliyorum yani. Artık bir üste geri dönelim.
Hop. Çok da vuramıyor zaten. Bu şey bir bakıma. Düşmandan çok uzakta kaldık. Boşa gitmesin bari mesafemiz ayağına yapılmış bir şey. Hop. Tamam. Abi çok iyi be. Buradan yukarı normalde double jump'ım şey duvardan zıplama olsa kullanabilirdim de şu anda o yok bende. Hop. Siz iki halledelim. Buradan dön geri. Şuraya çıkılabiliyor mu acaba? Aynen çıkılıyormuş. Hop. Nerede bu şey? Güçlendirici. Burada. Hop sersemlet seni. Hayır azar yeme. Tamam çok güzel. Şundan da kafası indirdik ve güzel gidiyor. Buradan aşağı insem mi acaba? Direkt böyle Ha bir dakika. Burası biraz sıkıntılı mekanlar. Hop çok güzel. Bunun dönüşü de var bir o kadar ha. Aa tamam. <laughs> Dönüş verdi çok güzel. Ya hayır ya. Yani sen git o kadar parkurunu yap geç. Gitsin boss için gereken ekipmandan versin sana. 143 aynı mı? Daha iyi şu anki. Güzel. Ben buradan geçemem. He tamam, ilk boss'umuza giriyoruz bu arada. Özlemişim be. Gel. Ay onu yemeyedik iyiydi be. Neyse. Çok da boss sayılmaz ama. Evet ilk runiğimizi aldık. Sarmaşık runiği. Gıdıklamayı kes. İşte bu ya. Şimdi o ilk haritadaki bölgelerden artık gidebileceğiz. Her seferinde farklı bölgeler geliyor zaten, o yönden rahat olun da. Farklı bölgelere geçiş yapabiliyoruz artık. Burada bir şey var mıdır? Ne demek yoktur. Tamam. Al şunu. Aa vuramadı. Bir şey diyeyim mi? Az daha vuracak sandım ha. Evet onu vurmaktan vazgeçtim. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Sanki ikinci bölge 8 dakika istiyordu. 8 dakikada gelirsem bana şey ödül verecekti ama. Bakayım bunu açabiliyor muyum? Evet bunu açtım. Ah be 3 tane bahçıvan anahtarı lazım. Onlar hepsi de şeyde farklı rünik istiyor.
Bir aşağılara bakalım neler varmış neler yokmuş. İşte bu. Sadece mor ve yeşil veriyor. Bende mor var. Evet, mor var. Mor kullanalım biraz. Bunu gene açamıyorum. İki defa boss'u kesmem lazım. Ana boss'u. En son final boss'unu yani. Yukarıda 4 tane kesilmesi gereken var bak. Az önce geçtik. Burada double jump istiyor. Geç bunu. Wall jump. Yukarı geri dön. Selamünaleyküm. O kapıdan bir geçeyim. Aa, çok güzel bir mor daha geldi. Direkt bas. Dedi ben bir indireyim. Nerede bu koruma? Hop. Tamam. İdare eder durumdayım ya. Çünkü şeyim yok. İksirim yok. Hasar yememem gerekiyor bir yandan. Bir yandan da böyle biriktirmeye çalışıyorum. Tamam. Sağdan mı gitseydim acaba ya? Ay, surları istemiyorum. Aman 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 aman. Kalsın. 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 Tamam, surlara gideceğiz. Surlara gideceğiz. <laughs> Of ya. Surları hiç sevmiyorum. Yapacak bir şey yok, gideceğiz yani. Oradaki yaratıklar beni çok sinir ediyordu. Aynen 8 dakika istiyormuş. Ne? 60 düşman öldürmemiş miyim ben? Ya yürü git Allah'ını seviyorsan ya. Ay, açamıyorum ki ben bunu zaten. Niye bastım ki? Neyse. Sandalete basalım. Yani geri dönüşüm de kaldı ya. Neyse, şifa şişesini arttıralım bari. Bir dahaki el yükseltiriz. Her saldırı düşmana geri fırlatır, indikleri yerde hasar verir. Düşman duvara çarparsa ekstra verir. Sonra düşünülebilir. Bir düşmanı öldürürsen can yenilersin. İş yapabilir aslında ya. İntikam. Bak bunu hatırlamıyorum. Ha, ekstra hasar alımı da eklemiş. Ama bu güzel combo. Oldu, bir düşmanı öldürdük. Bir dahaki de daha fazla hasar veriyoruz. Bu şekilde çoklu gruplarda üstünlük bizde olur. Güzel, yapıştır gelsin. Surlarda devam. Ah, sevmiyorum bu surları işte ben ya. Bunun bir büyücüsü var, adamı tilt eder. Bu böyle değil de. Ha, sen misin elit? Elite bak. Elit değil de harbi elit olsa ben de bir şey oldu sandım. Aa, bu ne?
Yabancı cisim, bir dakika dur bakayım neymiş bu? Bu kalıcının özel modu açar. Ha, özel mod ya, Allah'ım ya. Ben de diyorum oyunda böyle bir mekanik mi var özel modla ilgili bir şey. Tamam, benim düşündüğüm şey değilmiş hiç olmazsa. Ben buraya niye geldim? Dön geri. Tertemiz surlar, hop. Aşağı net ineceğim bu arada. Ay ben bunu hatırlıyorum sanki ama. Hiç onun saldırmasına izin vermedim bugüne kadar. Nasıl saldırı mekaniği var bilmiyorum o yüzden. Oha! <laughs> Direkt öldü, hiç beklemiyordum ölmesini. Mor basacağım. Biraz da mor. Bir mor bir kırmızı. Bir mor bir kırmızı ilerleyeceğim. Bir de hızlı bitirmeye çalışalım bakalım bu sefer nasıl bitireceğiz. Hop. Kırmızı yapıştır. Yeşil ekipmanım yok. Onun için çok güç vermemeye çalışıyorum. Hızlı olabildiğince hızlı ol. Bu oyun tadı hızlı olunca çıkıyor canlar. Vallahi öyle çıkıyor. <laughs> Ya ta yukarı ışınladı beni ya. Neyse çok sıkıntı değil. Aşağı düşmediğim sürece bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Neyse hızım yavaşlayacak ama. Güzeldi ya, güzeldi. Bir an böyle bir gaza geldim mi? La dur oğlum. Her saniyede elit. Aa dur, kristallerini patlatmam lazımmış. Hadi bakalım. Altın. Havada fazladan zıplama. Bu çok güzel işte. Evet işte bunlar. Şu yaratıklara ayar oluyorum. Gel bakalım. Kırmızı basıyoruz yine. Aa o ne be, ben hatırlamıyorum bunu. Bu oyunda bir silah var. Buz atıyor böyle. En sevdiğim silah kendisi. Hadi bakalım. Aa bir dakika. Aa. Onu bana yapma. Onu bana yapma. Değiştirmişler. Benim ilk oynadığım zamanlarda biz şey yapardık. İkisini de taramalı tüfek alırdık. O şekilde oynuyordum ben ilk zamanlarında. Şimdi o kalkmış. Sadece bir slota taramalı bu şundan alabiliyoruz. İşte bunu üzdü beni. Bu haber beni derinden yaraladı. Hiç beklemiyordum yani.
Hop. Oğlum ya. Yediğim hasara bak. Açtım. Mora bastım. Senin okun mu benim okum mu? Hadi bakayım gel, karşılaştırdık az önce. Bunu kıramıyorum şu an. Kırabiliyormuşum. Hadi bakalım. Oradan geçemem. Oradan geçemem. Hadi bakalım. Bunun boss'u direkt hemen tamam, birazdan boss'la karşılaşacağız zaten. Kanamaya sebep olur. Beni kaç vuruyor? Beni her türlü fazla vuruyor ya. Ben bunu ikinci slot alacağım. Evet, çok iyi bu ya. Kanama efekti çok iş yapıyor bazı durumlarda. Konuşamıyorum ben bugün yine niye? Yukarı. Selamünaleyküm. Kapıyı çalmadan girdim ama. Tertemiz. Hadi bakalım. Ya hadi hayatta kalmalıyım da canım biraz fazla artsın bu sefer. Bu arada canınız arttıkça aldığınız hasar da artıyor. Onun için hep canım artsın, manım artsın diye kafanıza gitmeyin. Canınız arttıkça aldığınız hasar da artıyor. Bir oranda. Hiç olmazsa ben öyle denk geldim. Bunu kıramıyorum. Tamam, bunun için runik lazım. Ve ben buradan çıkabileceğim inanarak oradan zıplamaya çalışıyorum hala. Aşağıda, yukarıda. Buradan yukarı çıkabilir miyim? Yok. Ya abi, tekte ölmen lazım senin. Ben sana tek atmam lazım ya. Hadi bakalım. İndik aşağı. Sersemlediğimi görmediniz. Abi 60 tane nasıl öldürmedim ya? Büyük ihtimal hepsini öldürmemi istiyor benden. Düşmanı yavaşladıktan sonra saniye. He, bir de şey. Donma hasarın üzerine ekliyor. Tamam, güzel. Şifa şişesi de aldım temizinden. Bunu açamıyor muyum? 5 eşya kilidi açmam lazım. Bunu açalım. Para kazanalım hiç olmazsa. Mümkün olduğunca bitirmemeye harcamaya çalışıyorum elimdekileri. Yakında hiçbir düşman yoksa %30. Oğlum ben ne anladım bundan?
Bu olabilir bak. Boss fight'larda bu iş yapar. Ha, canımı yenilemedim, dur. Canımızı yenileyelim. Bu boss fight çok sakin bir boss fight diye hatırlıyorum ama hareket şeması hatırlayabilecek miyim onu bilmiyorum. Selam Bahamut. Evet. Uzaktan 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 uzaktan. Hatırlayabileceğim ben bu. Oğlum ben oradan nasıl geçmemi bekliyorsun benim oyun ya? Tamam, uzaklaşayım ben bundan. Kalkan basacak kendine yine. Hop hop tamam. Uzak dur. Şöyle can bas. Arkasına geç. Tamam, gücüm arttı. Öldürdüm bu arada. Net öldürdüm. Hatırladığımdan basitmiş. Ya ağzıma tüküreyim. Ya abi. İyi ki bir kolay dedim ha. Tamam öldürdüm. İyi ki bir kolay dedim yani. Oo güzel. Bunu al, al bunu. Güçlüymüş bu. Yabancısın bak, yeni bir yetenek açıldı. Ne bu? Ha yok, bu zamana karşı o şey ya. Günlük görev açıldı. Aynen, mücadele. Tekme almam ki. Sevmiyorum tekmeyi. <laughs> 15 dakika hiç hasar almadan bitir değil mi? Evet. Yani çok klasik zaten. Bu adam ne yapıyordu unuttum ben bunu. Tamam. Gücü harcarsak bulduğumuz eşyalar ekstra kalitede oluyor. Yani özellikle değil. Mesela bakın benim kılıcım normal donmuş bir hedefe de ekstra hasar veriyor. Önüne de bir ok fırlatıyor mesela. Çakmak taşı. Keşke bunu açsaydım ha. <laughs> Artık alamıyorum. 3 tane en fazla unique alabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Bakalım burada. Ha, buradan duvardan duvara zıplayarak geçiyorduk. Burada ne var? Asmaköy. Yukarının özelliği ne? DLC paketi mi? Çatlak tapınaklar. Hatırlamıyorum ben bunu. Bu DLC sanırım. İlk defa gireceğim mesela buraya şu anda.
O zamanlar DLC yoktu bende. Oo ya, atmosfer çok güzel. O ne lan? Kesin buna vuruyor. Tamam, ona değmememiz gerekiyormuş. Ya oğlum. Haritanın yapısını bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Her yerden tuzak yiyorum ya. Abi çok fazla tuzak var bu haritada ya. Niye böyle? İyi, silah satıcısı var Allah'tan. Yemek satıcısı. Can yeniler. Azıcık alabilirim. Fazla da hasar yemeyelim bir zahmet ya. Hadi bakalım. Abi o ne ya? Yıldırım varmış bir de orada. Tamam, arkama bir şey attım az önce farkına varmadan da. Tamam, hop şöyle geçerim. Ama işte onu yeme. Ya oha. Tuzak dolu ya. Resmen oyuncuyu böyle şey yapmış. Sinir krizine sokmak için alan açmış. Hazine açarım. Ha, bir dakika ya. Bunun olayı neydi? Hatırlamaya çalışıyorum. En ufak hasar aldı, öleceksin. <laughs> Bu haritada da çok işime yarar ya özellik. Oy, 2300 vuruyor, al gitsin. Değdi değdi. Hasar yememe değdi. Onun için biraz sakin oynuyoruz. Hop. Aa, bunu hedef saymadı, üzdü. Kafana vururum. Çok ay. Tamam. <laughs> Ay, ay, şimdi diyeceksiniz senin canın yok muydu, ekstra aldığın can vardı. Ne oldu ona? O niye çalışmadı? Lanet onun etkisini sömürüyor. Yani lanetliyseniz o hiçbir işe yaramıyor. Ama silah güzeldi şimdi, 2300 falan vuruyorduk ya. Kritik vuruşta. Hemen döndüm mü? Ayıp ya, resmen ayıp ya. Tamamdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.